Bugün inşallah Karabük'ten Silivri'ye 500 kilometrenin az üstünde bir yol gideceğiz. Tek depoyla kaç kilometre gidiyor? Bunu merak ediyorum. O yüzden şimdi fullleyeceğim. Açtım. Büyük çocuktan başlayalım. Şu an dolu zaten de full olduğundan emin olmak istiyorum. Biraz fazla doldurdum sanırım. Kapak kapanmayabilir. Ama şu an full. Ve muhtemelen kapak kapanırken taşacak zaten. Kilometreye bakalım. Toplam kilometre 9988'de. Trip'i ayarlayayım. Şu an 1 litreyle 40 kilometre gidebiliyormuş. Bu şehir içinde sürüşüm. Uzun yolda bakacağız. Trip A0. Tek depoda kaç kilometre gitmiş hem bu tripten hem de toplam kilometreden bakacağız.
Çekişinde hafif bir düşme var gibi sanki. Ama çok arada bir hissediyorum. Benzin yemediğinden oluyormuş gibi geliyor. Ama sanırım onu beklediğim için de oluyor olabilir. Vlasova yani. Yakın zamanda biterse ondandır diyeceğiz. Ama lütfen bitecekse de tünelde bitme. Benzin yiyemiyormuş gibi oldu. Buralar çok daha başı. Harbiden benzin yiyemiyormuş gibi oluyor. Evet, benzin bitiyor. Yaklaşık yedek depo sönünden beri 50 kilometre yol almış. Benzin bitiyor. Benzin pompasını kucaklamaya gerek yok. Artık gaz yemiyor. Motor durdu. Kaç kilometre olmuş? Depoda şuradan da bakıyorum. Tam 350 kilometre geldik diyor. Buradan baktığım zaman da 338 kilometre tekabül ediyor. Ve bitti. Bayağı ters bir yerde kaldık ama. Bayağı da bir rüzgar esiyor. Oradan çok ters bir yerde kaldık. Hayır, bunu buradan aldım. Güzelce dökmemiz lazım. Rüzgar esiyor. Nereye döktüğümü görmüyorum ki. İkinci yerim. Burada 1 litre var. Bunu çok düzgün dökmemiz lazım. Ziyan edemem. Harbiden durdun durdun. Nasıl en ters yerde benzin bitti. Yanımızdaki bütün benzin bu karkarda. Bütün benzini kullandık. Şarjım da 8 ama az daha ileri gideyim. Müsait bir yerde batarya değiştiririm. Cidden hiç müsait bir yer değil. Tek depoda 350 kilometre. 10 litrede 350. 2,5 litre ekledim ben sana. 75 kilometre gidiyor olmam lazım. Hadi gidelim öfkeli tavşanım. Hadi bakalım oğlum. Devam.
Uzun yol sürüşünde öfkeli tavşan ağzına kadar dolu tek depoyla tam 350 kilometre gidebiliyormuş. Az önce 350 dedi ve bitti.